Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Scott. Eğlenceli videolar serisine tekrar devam ediyoruz. Şu an sıradaki oyunumuz Counter Strike iki arkadaşlar. Gireceğiz, eğleneceğiz, vurup çıkacağız. Winlemeyi düşünüyoruz. Umarım eğlenceli bir oyun olur. Haydi bakalım. Bu arada abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşleriniz benim için değerli. Tekrardan farklı bir oyun istiyorsanız bu tarz online olarak bana önerebilirsiniz. Takipte kalın kankilerim. Haydi videoya geçelim. C S. That's my game buddy. Dayıya bak la. Herifin tipe bak. Aracı bu Rus belli yani. Her bakayım şöyle bir ısınalım kanka midde. Kesinlikle midde A P var zaten. Ah be bro. Eleman O P G kanka, onu anladık. Varsa midde gel göster. Hayırdır la. Hayırdır oğlum. Bu da gitti. üç. Ulan bela atacaktım ya.
İnandım inandım tamam.
Sayda aldık kanks. Ama küçük bir problem var. Bizim adama güzel zımbaladılar. Sen oraya bakıyorsun, ben bir de. Hayırdır la? Hayırdır oğlum? Acımım kanka. Canım gitti. seksen yedi. O nasıl flash kanka ya?
Ya. Dır. Arada kaldı. Oğlum adam sak takla aldı lan.
Tunnel, tunnel, tunnel.
Ben pek acımam kanka, biliyorsun kanka. Taşıyorum adamların götünü. Yerdeki şeyi versin kankaya. Atacağım. Ay ananı ya.
Тиспаун. Выйди, зеленый, забери ты его.
Yeah, boy.
Hele şükür amına. Arka gelecek. Arkayı bak. Arkaya.
Шорт прошел. Б нет никого. Один максимум.
I'm not gay.
Lan oğlum. Abi eğildim ya. Oha üçüncüyü çıkardı. Abi.
Ебануться.
Aa dördüncüyü çıkardı, tak takla Ace'e geliyor. Bir A kesintisi maçın iptal edilmesine neden oldu. Maç iptal edildi. Başa baş mı kaldık? Hayırdır lan sen kimi kesiyorsun? <laughs> Enayi. Bir de kafadan vurdum. Böyle bir şey yok. Oğlum bu ölme doğma savaşı herhalde lan. Gel gel gel. Demeyen oe. Adam mermisi yok. <laughs> Adamlardaki bışlara falan bak. Aa. Şunu alırsam zaten direkt otomatik kalkan veriyor. Bir tane de bombayla yanıcı alacağım. Şu yere bir fake bomba.
Who's here?
City olduğumuz için burada çok işe yarıyor kanka. Kafaya kafaya. Abi oradayız.
Go down.
Acımam kanka. Biliyorsun pek acımasızımdır biraz.
Lan.
Выходит на.
Bu da body'ye tek atmıyor ya, can sıkıyor ya. Bu ne lan? Ayaklara bak. Silah kanka. Last nerede kardeşim? Götümü yapmasaydın iyiydi kanka. Ceza yemeyelim boş boşuna adam vurup da. Last'a şöyle güzel vuruş yapsam. Infosu varsa. Kanka onun var ya. Çok güzel tahminde bulunuyorum şimdi. Bence o burada. Bu tarafta. Çünkü kimsenin olmadığı yerde neresiyse o adam oradadır kanka. Saklanıyordur yani. Tipi kaçta bitiyor acaba ya?
Let's move out.
İkide kalmışız sağlıksız. Whee!
Grenade out. Incendiary out.
En iyisi şansım belki iki kille de getiririz.
Grenade out. Laying down smoke.
Ah be.
Throwing a grenade. Squeezy.
Soru işareti attı. Nasıl buldun beni dayı diyor. Para da yok ya.
Move.
Bu ne la? Aldım vallahi bir silah. İnan var ya. Dan dan Rambo gibi dan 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 darararara.
Grenade out. Throwing fire. Throwing flashbang.
Çok feci.
Laying down smoke.
Harcama. Bak şimdi bombaya bak, bombaya bak, bak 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 bak.
Grenade out.
Of. Bak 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 bak.
Deploying. Throwing smoke.
What if I try something?
Throwing fire.
<laughs> Oğlum dur lan, girme ceza.
Flashbang.
Hasar vereceğim sana, sonra bana ban yedirteceksin ya. Arıyorsun. Jump. Okay. Go in. You go first. Ben ağır silahım oğlum. Tank ağır girer. Girdi mi hepsini yok eder. üç tane kafa attı herhalde. Vay oya vay, nasıl oynadı öyle? Bu arada biz kaybedeceğiz gibi sanki. Yok yok. Biz yine ağırlıktayız. İçinden geçeceğiz. A P skin'e bak.
Oy, mesafeden zınk dedi.
Ha.
Doktor Dick.
Right, all right.
Oğlum herkes konuşabiliyormuş, kimse <laughs> konuşmuyor. Ben bir mikrofon bastım kenarda az önce adam ıh dedi. on bire iki gidiyor bizim bir tane adamla.
Remember, this is bandit country.
Aldım A W P kanka.
Shoot everything that moves. Incendiary. Flashbang.
Doktor Dick, I'm sick.
Grenade out. Incendiary.
I don't know when is this ending, but somehow I feel like we're gonna win.
Grenade out.
Easy olacak bu maç ya.
Throwing flashbang.
Adamların içinden geçiyoruz.
Throwing a grenade. Throwing fire. Fire in the hole.
Kim?
Short.
Grenade out. Incendiary out.
Cellat Faruk. Türkler de var. <laughs> Ben burayı kesiyorum kanka. İzlemek istemezsin. <laughs> Aha.
Throwing fire.
Bombayı kurdular la. Ben buradan çıkmayacağım ya. İki kişi var ama. Hayırdır la. No. No. Gitti güzelim skin ya. Yok mu şuralarda başka A W P skin'i? Adamlarda skin var kanka. Parayı yatırmışlar.
Go, go, go.
Sis bombası da iki tane alınabiliyormuş. Oğlum ben bunları daha yeni mi öğreniyorum ya? O kadar uzak kalmışım. Oh! Double.
Throwing fire. Incendiary.
Adamların ikisi birden kafası patladı. Bir kişi daha var orada. Çıkar mı bilmiyorum ama.
Grenade out. Smoke. Deploying flashbang. Flashbang.
Of var ya, eğimime çıkanı kaçırmıyorum ha.
Flashbang.
Abi bunlar ne abi ya. Kulağım sağır oldu bu. Bir saniye.
Hemen kardeşim sese geliyoruz.
Let's have it, lads.
Tüh be, şey çekemiyorum. Tabii ki de F bir. Atılacaksın kardeşim böyle boş yaparsan. Önümde gitti ha adam.
Throwing fire.
<laughs>
Decoy.
Ses nasıl kapatılıyor onu da bulamadım anasını satayım var ya.
Throwing smoke. Incendiary out. Deploying flashbang. Throwing fire.
Yarısında millet çıkıyor la. Bak kral baba olmuş yine her zaman olduğu gibi. Last round. Bu round'dan sonra çıkalım.
Throwing a grenade.
Zaten adamlar içinden geçiyordur. Aa, adam solda ya. Dibimizdeymiş. G G diyelim kanks. Nice. Babalar brolar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli bir Counter videosuyla daha beraberdik. Yeni oyunlar gelecek. P U B G, Marvel Rivals, tekrar Valorant, tekrar Fortnite, tekrar C S, Battlefield'lar. Yeni oyunlarda beraber görüşmek üzere. Eğlenceli ve profesyonel oyunlarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.